O çocuk meselesine birazdan bakıcı gelsin.
Tamam.
Ee, Zeynep Hanımcığım, o yasaklı madde sizin çayınıza verildikten sonra iddianıza göre sizde nasıl değişiklikler başlıyordu?
Ben uyku başlıyor Didem Hanım. Ee, mesela saat bir buçuk iki gibi yatsı namazımı şey yaparken namazın bazen üstünde uyu kalırım.
Hı.
Sabah saat beş buçuk altıda uyanıyorum.
Peki normalde bu ne, ne zamandan itibaren başladı?
Ne zaman itibaren işte bilmiyorum, işte orasını bilmiyorum. Böyle çayım açık geldi ben ama şüphelenmedim. En son kalbim ağrıyıp doktora gittiğim zaman aklıma bir şeyler geldi.
Hı hı.
Ben bunu takip etmeye çalışacaktım.
Sen de
Ayın on yedisinde doktor randevum vardı. Bu da o zaman gitmiş oldu zaten.
şimdi Ferhan, diyelim ki kayınvaliden yalan söylüyor ama bir tanem bak, e-nabızdan ortaya çıkan kendisinin izniyle e-nabıza gittik, o baktık, şu, şu raporlar yalan söylemez.
Evet.
O
Evet, evet.
Didem Hanım.
zaman kim veriyor kayınvalidene bunu?
Aynen.
Didem Hanım bakın.
Kim veriyor?
Bir sürü ilaç kullanıyor kendisi zaten.
Hayır bir tanem.
Hayır, hayır Ferhan.
Bir daha söylüyorum, butona basın arkadaşlar. Anladın mı?
Anladım şimdi. Hah, sadece astım ilacım var benim.
O zaman ben verdim yani, onu mu diyorsun?
Bilmiyorum, biri vermiş kadıncağıza.
Tamam ya Didem Hanım, ben vermişim.
Evet. Biri vermiş.
Evet. Tamam ben vermişim ya, o da onu suçlasın, o da.
Biri vermiş.
Ben burada tekim ya, benim evet. Hiçbir şey ispatlayacak gücüm yok.
Keşke ailen senin yanında olsaydı.
Benim yok. Ben ailem yanımda olsun istemiyorum zaten.
Niye? A, babanı niye istemiyorsun kardeş?
İstemiyorum. Ya on altısında, on altı yaşında kızınız mı?
on altı yaşında
on altı ana olamaz.
kardeşleri.
Anladın mı? Onlar da kardeşlerini görmemezlikten gelemez. Anladın mı? Eziyet çekerken kimse kimseyi göremez. Bana aile kavramından bahsetmeyin.
Peki ikinci Ramazan'a seni kim verdi?
Anladınız mı?
Ramazan'a.
El kendi karısının onu bunu görüntüsü onu bunu çekip sağa sola.
Sen gitmişsin ya yanına.
Anladın mı?
Sen
Ben onun yanına gitmedim. Ben çalışıyordum. Serada çalışıyordum. O zaman tanıştık biz Ramazan'la.
zorla mı yaptı sana onları?
Sonradan gittim ben Ramazan'a.
Çocuğu zorla mı yaptı?
Ya ben çocuğu zorla değil, sonradan evlendik biz Ramazan'la. Ben çocuğu zorla yaptım demedim.
Sana böyle eziyetler yapan insanı gidip niye şikayet etmedin?
Ne, nasıl gideceğim?
Ha, bu kadar hakkını arayabilir.
Ben köy tarafında köydeyim ben.
Ne olacak?
Köydeydik. Oturacağımız yer köydeydi.
E olabilir.
Köyde olduğu için biz bir yere gitmiyorduk doğru düzgün.
Tamam ararsın ya, devletin uygulaması var.
Ben o zamanlar telefon kullanmıyordum ama.
Telefon da yok. E muhtar yok mu?
Muhtarı hepsi tanıyor ki ben muhtardan ne diyeceğim?
Bak çok akıllı ve algıları açık bir genç gençsin yani.
Hayır. Bakın. Hepsi köyün birbirini tanıyor. Herkes akraba zaten birbirine. Adam bana aradın, ar, kim aradın dediği zaman adama polisi aradım dediğimde adam ne diyecek?
Bir şey söyleyeceğim.
Ne söyleyecek?
Hiç sende hata yok mu? Senin hayatına giren herkes hatalı ve sen hiç hata.
Yok, benim hatalı. Emin olun hatalı benim.
Niye?
Ben saf gibi hareketler yapmayla insanları kendim gibi bilme. Bakın ben böyle bir insanım.
Estağfurullah ama şu çocuk çocukların bir görümce de gelsin, bir görümce de gelsin lütfen.
Tamam mı? Herkese de inandığım için.
Görümceyi alalım. Şunu söylüyorsun. Ben onlara verdim çocuklarımı. O sırada tuttular çocuklarımın kollarını falan ya da orasını burasını. Kayınvalide, o zaman bu kızarıklıkları ya kayınvalide yaptı ya görümce yaptı.
Hayır, hayır. Hiç, hiç sıkılamadık Didem Hanım, hiç sıkılamadık.
Gelsin lütfen Özlem.
Didem Hanım bir şey daha söyleyeceğim.
Gibi kızın gelsin sonra bekle.
Tamam, tamam, tamam.
Sesler şey değil. Gel.
Ekranın karşısında sadece
Merhaba Didem abla.
Merhaba canım. Nasıl?
ekranın karşısında sadece beni kötü göstermek için uğraşılıyor değil mi? Kötü bir anne.
Hayır biz olsun benim.
Herkesin amacı o.
Neden benim amacım olsun? Hayır, ben ne, ne kazanacağım? Ben seni kötü evet. bir insan göstererek ben ne kazanacağım? Bana bunu söyler misin? Bak karşında sen, aksine sen diyorsun ki ben çocukları, o morlukları ben yapmadım, doğum lekesiydi, kızarıklıklara da görümcemler yapmıştır diyorsun.
Dün raporunda bile çıktı etti.
Evet. Bak karşında. Bir dakika dur.
Tamam. Ben dur.
Vay biz yaptık ha.
Ben de aday için bir şey konuşacağım.
Bir dakika, bir dakika.
Dün şuradaki arkadaş vardı, biz çocukları severken tek başına sevmedik.
Tamam, görüntülü. Evet.
Videolar da çektiler, fotoğraflar da çektiler, çektiler.
E, Tamer vardı yönetmenimiz, şef yönetmenimiz de oradaydı.
Gelsinler söylesene biz vardık dedik, biz çocukları dövdük mü?
Evet, evet. Aynen.
Biz öldük onları gör, görmedik diye. Sen bizim ağlaşlarımızı görmedin mi? Hiç mi vicdanın sızlamadı senin?
Bak bana vicdandan bahsetme bak.
Yok ki zaten, yok.
Bak bana vicdandan
Bilmiyorum.
Kesme Özlemciğim, hakaret yok, hakaret yok, hakaret yok.
Sen anne olamazsın.
Sen kızını fel çocuğu sa**la
Ben nerede dövüyorum?
da ondan sonra bana bir laf at.
Ben anneyim. Nere dövüyorum ben? Ben nere dövüyorum?
Tamam mı?
Nere dövüyorum? Benim bir tane.
Siz önce bunu bir araştırın çocuğuna nasıl davrandığını da.
Hı.
Varsa ihbarları
Ondan sonra
Var.
tabii ki.
var var çocuk koma
Bağlansınlar.
Her şeyi yakından takip ediyor, gereğini
Aynen.
takip edin,
yapacaktır.
Yapsınlar, yapsınlar.
sıkıntı yok.
Sen merak etme. Ama ben şunu merak ettim Zeynep Hanım,
Yapsınlar.
Evet.
sizin torununuzun adanın sırtında e, bu üç dört tane böyle morluk, böyle doğum lekesi var mı?
Evet. Yok,
Yok.
Yoktur canım, yoktur yoktur.
yoktur Didem Hanım. Çünkü
Yoktu abla.
Bak yok yok.
hep ben küçükken ben banyo yaptırdım.
Yok, banyo yaptırıyordu ediyordu.
Komşularla dızladık.
Yoktu.
Kördü bunlar zaten,
Yoktu.
Evet.
yoğun bakımdan çıkardıklarında kördü.
Evet, kördük.
Yoktu.
Yoktu.
Zaten körmüşüz Ferhan. Seni tanıyamamışız ki bizi zehirleyerek
Yokmuş.
Annemi zehirlemişsin.
öldürerek.
Senin maksadın burada beni tanımak değil.
Tanıyor.
Çocukları istiyorum diyorsun değil mi sen?
Aynen çocukları
Evet, çocuklar istiyorum.
Ona göre
istiyoruz. Biz, biz
Çocuklar
davranın o zaman.
çocukları istiyoruz.
istiyorum Ferhan.
Biz çocukları istiyoruz.
Bak ona göre davran.
Biz
Çocuklarımı bana ver.
Tamam mı?
Bir
çocukları istiyoruz.
Ben
dakika, bir dakika.
Ben haddimi, ben haddimi çok güzel biliyorum.
size karşı saygımı sevgimi bozmuyorsam, susuyorsam siz de bir yerde bir susun artık da ben de izin verin, ben de
E, bildiğim,
Tamam.
konuşayım.
bildiği bir şey varsa söyle.
Bak şimdi bir daha söyleyeceğim.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Bir şey daha söyleyeceğim. Ada, adanın e, gittin gideli aşısını yaptırmamışsın. Madem Osmaniye'desin, niye gidip bir sağlık ocağının aşısını yaptırmadın?
Bugün aradılar.
Neden yaptırmadım acaba?
Suç, suç, suç
Senin yüzünden, sizin yüzünüzden yaptırmadım.
Niye bizim yüzümüzden?
duyurusunda bulunacağız dediler.
Yaptıramadım. Çünkü gelip bulacağınızı biliyorum.
Evet, yaptır. Hayır, hayır, hayır.
Ha ha. Suç duyurusunda bulundular.
Nasıl bulamayacaksın?
Sağlık ocağından bana dört sefer aradılar. Aile hekimliğinden dört sefer.
Ha.
Şimdi az önce yine kafeteryada aradılar.
Ha.
Yine söylediler.
Suç duyurusunda bulunduklarmış.
Zeynep Hanım dediler, kayıptına dahil bizi gelin belge alın.
Ha.
Dedim ben de Osmaniye'de çıktı şu anda dedim. Didem hastama çıktım. Osmaniye'den buldular çocuklarımızı dedim.
Ha.
Evet, gidip ha.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Zeynep Hanımcığım, o benim bir kafam az önce bir şey karıştırdı.
Evet.
Şimdi bak, senin o evden çıkıp gitme nedenin, diyorsun ki ben orada çok eziyet yaşadım. Az önce de dedin ki çocukları benden istiyorsanız bir pazarlık, bir dakika lütfen Zeynep Hanımcığım.
Evet.
Bir pazarlık yapıyor havası sezdim.
Hayır, pazarlık değil.
Beni konuşturmayı ne demek?
Bana sürekli, hayır, bakın bak beni konuşturmuyorlar. Sürekli Bir şey bir şey söylüyorlar.
Ha konuş tamam, tamam konuş. Söyle.
Anlatabiliyor muyum çocuklar hakkında?
Beni konu ama bak beni konuşturmuyorsun demek başka bir şey. Ben konuşursam bak ne olur görürsün demek başka bir şey.
Evet.
Sen az önce öyle dedin.
Bizim bir çekincemiz yok.
Ben onu demek isterken ben çocuklarımın pazarlığını ben kimseyle yapmam.
Bak
Çocuklar benim çocuğum, kimseye de vermem.
ya bak yani tatlım benim, az önce aynen bu kulaklar duydu.
Tamam ben böyle konuşamam ama onu ima ederek konuşmadım.
Evet.
Ben kontrollü konuşuyorum. Bak beni konuşturmayın dedin az önce.
Evet.
Ben niye kontrollü konuşuyorum?
Evet.
Heh.
Bakın çocuklar bende de olsa bu insanlarda da olsa örnek veriyorum. Biz bu insanlarla yüz yüze elbet geleceğiz. Ne için geleceğiz? Ortada bir çocuğumuz var. Bir çocuklar var. Anlatabiliyor muyum? En azından doğru düzgün en azından.
Peki sen e, diğer çocukları hiç bir, bir konuşsun, bekleyin lütfen.
O zaman neden
Bir bekleyin, hayır kendini ifade etsin.
En azından doğru düzgün davranın ki diyorum ben. Ya çocuklarımı alayım. Herkes kendi artık yoruldum.
Peki bir şey merak ediyorum. Ali'den olan çocuğunu beş aylıkken bırakıp gitmişsin, hiç gördün mü?
Ha.
Ramazan'dan olan çocuğunu hiç gördün mü?
Gördüm.
En son Ali'den olan çocuğunu ne zaman gördün canım?
Gördüm. Oğlumun en son ne zaman gördüm? E, kaç? beş altı yaşındaydı.
Çünkü Ramazan'da diyor ki mesela e, ama şu anda bayağı büyümüştür diye tahmin ediyorum.
Büyüdü on iki yaşında.
yedi on iki yaşında çocuğunu gelip görmedi diyor. Ali'nin dediğini söylüyorum. Bak bunlar benim fikrim değil yani.
Anladım.
<clears throat> Ben sadece bana iletilenleri aktarıyorum burada. Öte yandan e, Ramazan'da e, çocuğu pazarlık unsuru olarak kullanmışsınız.
Ha, işte öyle iddia ediyor değil mi?
Görüntüleri öyle dedi, görüntüleri aldık dedi.
Ya siz Allah rızası için ya hangi anne?
Kayınvaliden söyledi, kayınvaliden.
Ya bu konuş.
Tüler evde.
Bak.
görüntüler için çocuğunu deviş toşuk yaptın? Farkında mısın?
Ya ne çocuğu değiş tokuş yaptın.
Görüntülerimi yayınlayacağız dediler.
Adam diyor ki burada parayla bana sattılar diyor. Ben çocuğumu parayla mı sattım?
Hayır.
Ben teslim etme çocukları yoktum. Ben neredeydim? Demre'deydim. Gezmi kızımın yanındaydım. Siz çocukları teslim etmişsiniz. Ramazan'a nasıl teslim ettiğini bilmiyorum. Ama ne dedi? Oğlum ne söyledi?
Birazdan.
Anne dedi, Ferhan'ın videoları varmış dedi. Uygunsuz dedi. Onlarla tehdit etti bizi dedi.
Şimdi
He.
Ben de dedi Ramazan'dan vermek zorunda kaldım dedi.
He.
Mahkemeye almak için kaç sefer gittiniz Ferhan? Kaça?
E defalarca be her seferinde biz...
Gittiniz.
Şimdi bir şey söyledin ama Ferhan da konuşsun lütfen.
Gittiniz ama işte
Söyle Ferhan.
evet.
Bakın biz defalarca nereye gittik?
Evet.
Mahkemeye gittik çocuğu almak için.
Mahkemeye kaç, kaça gittiniz?
Almak için uğraştık uğraştık uğraştık.
Evet.
En sonunda ne dedi?
Evet. Heh.
Ramazan ne dedi? Ee, karşı tarafın eşinin e, sicilinin kontrol edilmesini istiyorum.
Tamam.
Onun detayını istiyorum. Ona göre vereceksiniz çocuğu verin dedi. O sırada zaten ondan sonra çocuğu bana vermediler.
Şimdi
Direkt
Tamam işte sana vermediler.
bir bekleyin lütfen Zeynep Hanım, bir dakika.
karşıya verdiler.
Ben evet. Kızımızın videosunu tabii fotoğrafını koyduk. Herkes ağırlıklı olarak evet. doğum lekesine benzemediğini, elle tutulan yerin sağındaki morlukta mı doğum lekesi?
Aynen.
Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de sizin yorumlarınızı okuyorum sevgili izleyiciler. Of, yani çoğunlukla ya tabii şunu söyleyeyim, Aile Bakanlığı süreci çok yakından takip ediyor. O dosyada şeye gitti. Osmaniye'ye gitti. Sonuçta e, nihai bir karar verilecektir diye tahmin ediyorum. E, ve senin çocuğun kendi ağzından şunu söylüyor sevgili Ferhan. Bakıcı beni dövdü diyor. Ve bunu ben bak, videoyu yayınlayamıyorum. Çocuğun videosunu yayınlayamam yani. Ama ben baştan sona dinledim.
Bakın bakıcısı normalde onlara vurmaz da bir şey de yapmaz. Onlara çok güzel bakıyor.
Tamam.